sekiz tane yavru elimizde, evimizde beslemeye çalıştık. on nüfus olduk. Hanım, ben, sekiz tane de bu yavrular. Bir haftalıktı. Annelerini kurt kaptı.
Kıyamadık atak.
on beş gündür yaşatıyoruz. Gözleri açıldı. Bütün insanlığa da örnek olsun. İnsanlar insanı katlederken böyle hayvan can yaşatmanın gururunu, sevgisini.
Evet, Kars'ın Arpaçay ilçesi Göldalı köyü. Aşık Ömer Dumanoğlu. Dişi köpeğimi yavrulamıştı, kurt kaptı. Yavrular bir haftalıkken yetim kaldılar. Herhangi bir yurt bulamadım. Köpek sığınma, saklama barınağı bulamadım. Yetkililerle de görüştüm. Yavrulara acıyarak hanımla birlikte kendimiz beslemeye karar verdik. Biberonla besledik, büyüttük. Gözleri açılmış şimdi. sekiz tane yavru. Eşim Sevilay Hanım'a da teşekkür ediyorum. Bir haftalıkken yetim kaldılar. Herhangi bir yurt bulamadım. Köpek sığınma, saklama barınağı bulamadım. Yetkililerle de görüştüm. Yavrulara acıyarak hanımla birlikte kendimiz beslemeye karar verdik. Biberonla besledik, büyüttük. Gözleri açılmış şimdi. sekiz tane yavru. Eşim Sevilay Hanım'a da teşekkür ediyorum. Dişi köpeğimi kurt kaptı. sekiz tane yavru bir haftalık. Herhangi bir barınağa veremedim. Köpeklere, yavrulara acıyarak bir yeşiye doldurup ahıra getirip ahırda eşim Sevilay Duman'la birlikte biberonla emzirerek büyüttük. Gözleri açılmış sekiz tane yavru şu anda hayata tutunma gayreti gösteriyor.
Nasıl demiyor?